EkonMedya YouTube kanalından herkese merhabalar. Ekonomi raporunda bu hafta ekonomide öne çıkan gelişmeleri konuşacağız ve bu hafta baktığımda ciddi anlamda yoğun bir hafta görüyoruz. Özellikle veriler tarafında ekonomi takvime baktığımızda veriler geldi. Geçen hafta büyüme rakamları, dış ticaret rakamları gelmişti. Türk İş'in açlık ve yoksulluk sınırına ilişkin raporu gelmişti. Ve diğer enflasyon hesaplaması yapan diğer kurumların enflasyon verilerine ek olarak en son TÜİK enflasyon verilerini de açıkladı. Bunlar üzerine bugün konuşacağız. TÜİK Şubat ayına ait enflasyon rakamlarını açıkladı ve baktığımızda yıllık olarak %67.07 TÜFE'nin arttığını görüyoruz. Aylıkta ise %4.53'lük bir artış var. ÜFE tarafına baktığımızda ise üretici fiyat endeksinde yıllık artış %47.29 gerçekleşirken aylık artış %3.74 gerçekleşmiş. Diğer kurumların da enflasyon verileriyle karşılaştırdığımızda TÜİK 4.53 açıklarken tüketici fiyat endeksini ENAG 4.32, İstanbul Ticaret Odası ise İstanbul'un enflasyon oranını 4.07 açıkladı. Dolayısıyla en yüksek bu ay açıklayan TÜİK oldu. Beklenen bir durum muydu? Yani beklentilerin üzerindeydi. Beklentilerin ortalamalarına bakıldığında genellikle 4 civarında gezerken biraz daha üzerinde bir enflasyon açıklandı. Bu beklentileri bir tık aştığını söylemek mümkün. Bununla birlikte enflasyonun bu kadar yüksek olması özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bundan sonraki alacağı kararları da etkileyecektir diye düşünüyorum. Mutlaka enflasyon, ikinci enflasyon raporlarında tahminlerini de güncellemeleri gerekecektir. Aslında burada bir de gıda enflasyonuna bakmak lazım. Ben biraz daha o kısma odaklanmak istiyorum. Çünkü yayın içerisinde, bölüm içerisinde şeyi konuşacağız. İşte TÜİK'in, Türk İş'in açıkladığı açlık ve yoksulluk sınırını konuşacağız. Bu anlamda bu da önem arz ediyor. TÜİK 8.25 açıkladı. Aylık gıda enflasyonu ENAG 5.84, İTO 4.98, Türk İş'in de Ankara için açıkladığı oran TÜİK'e yakın 8.03 olarak gerçekleşti. Son dönemde yine gıda enflasyonu hesaplamaya başlayan kurumlardan biri de TEPAV. TEPAV'ın daha açıklaması gelmedi, en azından ben karşılaşmadım. Onların da gıda enflasyonunu görmek gerekiyor. Tabii bunları karşılaştırırken de biraz dikkatli olmak gerekiyor. Hesaplama yöntemleri bir tık daha farklı her birinin. Bunları dikkate alarak hareket etmek gerekiyor. Tabii ki bizim resmi enflasyonu yani TÜİK'i baz almamız gerektiğini de vurgulamak gerekiyor. Buradan hareketle. Enflasyon rakamlarına tekrar geri dönecek olursak enflasyon hala çok yüksek. Evet, ilk 3 ayda özellikle ilk çeyrekte 2024'ün ilk çeyreğinde yüksek enflasyon oranları bekliyorduk. Bu beklentiler dahilindeydi. Ancak bunun özellikle baz etkisiyle yaz aylarında düşeceği bekleniyor. Ancak o baz etkisine ne kadar güvenmeliyiz? Yani para politikacısı yapıcılar ne kadar bu baz etkisine güvenmeli? Bunu da tartışmak gerekiyor. Zira halihazırda enflasyon konusunda atılan adımlar eksik. Bence en önemlisi hep talep enflasyonuna odaklanıyoruz. Ancak mesela şirketlerin karlılığının yarattığı enflasyona da bakmak gerekiyor. Dolayısıyla burada bir sorun var. Dolayısıyla enflasyonu sadece bu sürecin faturasını sadece yoksul veya çalışan kesime çıkartılmış durumda şu anda. Bu mutlaka gözden geçirilmeli. Seçim sürecinde politikaların bir tık daha gevşediğini söylemek mümkün. Enflasyona yönelik uygulanan politikaların özellikle maliye politikasında sıkılaşma geleceği söyleniyor. Ama bu sıkılaşmanın kime ne ölçüde yansıyacağı, işte çalışan kesime ne kadar yansıyacağı veya servet sahibi kesime ne kadar yansıyacağı daha net değil. En azından geçmişteki deneyimlere baktığımızda sanki çalışan kesime biraz daha fazla yansıyacağını söylemek mümkün. Dolayısıyla bunun tekrar gözden geçirilmesi gerekiyor. Az sonra Türk İş verilerini de konuştuğumuzda çalışan kesimin, yoksul kesimin ne durumda olduğunu da değerlendirmiş olacağız. Hemen buradan bir diğer sıcak gündem aslında finansal piyasalara geçelim. Daha sonra geçen hafta açıklanan verileri tartışacağız. Özellikle Bitcoin tarafıyla biraz Bitcoin ile ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi Bitcoin tarafında geçen hafta çok önemli bir yükseliş gördük. Dolayısıyla bir 64.000 seviyesine kadar bir iğne attığını gördük Bitcoin'in. Dolayısıyla oraya kadar yükseldi. Bu önemli bir yükselişti. Beklentilerin de ötesinde bir yükselişti. Yani bu kadar hızlı bir yükselişi şahsen ben beklemiyordum. Evet, bir yükseliş öngörüyorduk ama bu kadar hızlı bir şekilde. Dolayısıyla bu da kendi içerisinde bazı riskleri barındırıyor. En azından yatırım yapacak kişilerin bunu dikkate almaları gerektiğini buradan naçizane tavsiye edebilirim. Bununla birlikte Ocak ayında neden yani işte yükseldi sorusunu gündeme getirirsek Ocak ayından bu yana. Şimdi Ocak ayında biliyorsunuz SEC'nin ETF onayları vardı. Bunun etkisi çok önemli. Burada çok önemli bir paya sahip bu durum. Bununla birlikte Bitcoin'e talep önemli ölçüde arttı. Dolayısıyla sadece işte spot ETF'lerde, spot Bitcoin ETF'lerin tarafından baktığımızda işte Lookonchain'in verilerine göre 10 Ocak'tan bu yana 340 bin Bitcoin talebi var. Toplam rezerv büyüklüğü ise 778 bin Bitcoin. Buna spot piyasadaki işte ihtiyacı, MicroStrategy'nin, stratejik bir kurumların, kurumsal yatırımcıların talepleri de dahil değil. Dolayısıyla bunun Bu kısım önem arz ediyor. Burada yükselişi tetikleyen, yükselişe neden olan önemli faktörlerden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Bununla birlikte bunun dışında Amerika Birleşik Devletleri'nden biliyorsunuz gelen veriler fena değil. Fed faiz indirimi olasılığı daha da gündemde. Tabii ki ben önceki yayınlarda söylediğim bir şey vardı. Bu olasılık bana göre hala yılın ikinci yarısında geçerli. Ama bu ikinci yarısında faizin artma ihtimali risk iştahını da artırıyor. Dolayısıyla risk iştahının arttığı durumda yükselişi besleyen bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer önemli gelişme de daha önceki yayınlarda da söylediğimiz yarılanma süreci yaklaşıyor. Dolayısıyla bu da Bitcoin arzını biraz daha azaltacak bir süreç. Şimdi talebin bu kadar yüksek olduğu, arzın ise daraldığı bir ortamda doğal olarak fiyatların yükselmesini bekliyoruz. Dolayısıyla tam da yaşanan süreç aslında Bitcoin tarafında bu. Peki burada şu soruyu sormak gerekiyor. Altcoin sezonu ne zaman gelecek? Yani altcoin'lerdeki boğa sezonu, altcoin'ler ne zaman artacak sorusu belki burada gündeme gelebilir. Tabii altcoin'lerin hareketini izlerken birçok veriye bakıyorsunuz. Birçok gösterge var. Bu göstergelerden benim özellikle çok dikkat ettiğim göstergelerden birisi Others verisi. Bu ilk 10 enstrüman hariç diğer tüm altcoin'lerin piyasa değerini veren bir veri. Dolayısıyla burada piyasa değeri çok yüksek olan stable coin'leri de aslında altcoin sepetinden çıkartmış oluyorsunuz. Bu anlamda önemli. Dolayısıyla mesela 2021-22 döneminde o zirve yaşadığı dönemlerde 492 milyar dolara kadar piyasa değerine ulaşmış altcoin'ler. Şu anda 295-300 milyar dolar seviyelerinde. Dolayısıyla bu veri takip edilebilir. Altcoin boğası geliyor mu? Yaklaşıyor mu diye. Yine Others'ın dominans verisi var ve bu dominans verisi Bitcoin'in en zirve olduğu dönemde %19.56 olarak gerçekleşmiş. Şu anda %13 dolaylarında. Dolayısıyla bu altcoin boğasını, altcoin rallisinin gelip gelmeyeceği süreci bu anlamda takip edilebilir. Tabii burada bir de Ethereum Spot ETF'lerinin onayı gelecek mi? Burada bu soru işareti var. Eğer Ethereum'da Spot ETF onayları da gelirse bunun altcoin'lere olumlu yansıyacağını söylemek mümkün. Dolayısıyla bunların takip edilmesi gerekiyor. Bir diğer önemli gündem maddemiz ise borsa. Borsa neden düştü? Borsa 9400 seviyelerine kadar geldi. Ben önceki yayınlarda söylediğim bir 9350 direnci var demiştim. İşte o 9400'e kadar çıktı. Ancak orası artık çok önemli bir direnç noktası haline geldi. Dolayısıyla buranın yukarı gidişlerde takip edilmesi gerekiyor. Peki borsa neden düştü? Bu sorunun cevabını arayalım. Şimdi son 2 haftadır verilere baktığımızda yabancı yatırımcı borsada satış yapıyor. Özellikle geçen hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası verilerine göre 23 Şubat Haftasında 98 milyar dolar net hisse satışı yapmış. Peki neden bu satışı yapıyor yabancı yatırımcı? Bunun da aslında biraz da seçim sürecine yaklaştığımız şu ortamda doların özellikle baskılandığını söylemek mümkün. Şimdi doların baskılanması demek yabancı yatırımcı için çok da istenen bir durum değil. Özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası rezervlerindeki son dönemde satışlara ve erimeye baktığımızda doların bir nebze baskılandığını biliyoruz. Dolayısıyla yabancı yatırımcı da doğal olarak bunu istemiyor. Çünkü buraya dolar getirdiğinde çok daha fazla Türk lirası almak istiyor. Ya da en azından olması gereken düzeyde Türk lirası almak istiyor. Dolayısıyla kurun baskılandığı ortama yabancı yatırımcı gelmek istemiyor. Seçime kadar kur baskılanacak. Seçimden sonra tabii ben kurda çok hızlı bir artış beklemediğimi daha önce söylemiştim. Yine benzer noktadayım. Çok hızlı bir artış ben yine beklemiyorum. Ama seçimden sonra en azından sürecin nasıl takip edileceğine, işte orada başka bir hikaye konuşulur mu ona da birlikte bakacağız. Ama en azından şu andaki verilere baktığımızda yabancı yatırımcının borsada satış tarafında olduğunu görüyoruz. Tabii bu hafta yine eksiyle açtı borsa tarafı ama ilerleyen süreçte nasıl devam edecek bunu da birlikte değerlendireceğiz. Yayının başında özellikle geçen hafta çok fazla veri açıklandığını söylemiştim. Bu verilerden biri de gayri safi yurt içi hasıla verileriydi. Türkiye 2023 yılında gayri safi yurt içi hasıla %4.5 arttı. Kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılanın 13.110 dolar olarak hesaplandığını da TÜİK bizlerle paylaştı. En fazla artan iktisadi faaliyet kolu %9 ile finans ve sigorta faaliyetleri oldu. Burada belki de benim de şahsen çok takip ettiğim verilerden birisi gayri safi yurt içi hasıladan kim, özellikle de çalışanlar, çalışan kesim ne kadar pay alıyor? Ona baktığımda çalışan kesim gayri safi yurt içi hasıladan aldığı pay %29.7 olarak gerçekleşti. Şimdi burada özellikle bu noktaya biraz odaklanmak gerekiyor. Son dönemde, özellikle son yıllarda çalışan kesimin gayri safi yurt içi hasıladan aldığı pay ciddi anlamda azaldığını biliyoruz. Şimdi gayri safi yurt içi hasıladan aldığı payın azalması çalışan kesimin bir anlamda burada bir özellikle de gelir eşitsizliği anlamında bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü sermaye sahipleri daha fazla pay alırken %50'ye yakın, %50 dolaylarında pardon, özellikle çalışan kesimin %29'da kalması, %30'da kalması ve bu nüfusun da çok daha fazla olması itibariyle özellikle pastanın büyük bir kısmı çok az kesime, pastanın küçük bir kısmı ise çok fazla bir kesime paylaştırılıyor. Dolayısıyla bu da bir gelir eşitsizliği, eşitsizliği körükleyen, artıran bir durum oluyor. Dolayısıyla bunun dikkate alınması lazım. Özellikle son dönemde ücret artışları vesaire konuşulurken bunlar çok gözden geçirilmiyor, çok dikkate alınmıyor. Ancak bence Bu noktaya biraz bakmak gerekiyor. Türk İş çalışan kesimin özellikle her ay açlık sınırını ve yoksulluk sınırını hesaplamaya çalışıyor ve bu hesaplamalarını da kamuoyuyla paylaşıyor. Şubat ayında Türk İş'in 4 kişilik aile için açlık sınırına ilişkin yaptığı hesaplama 16.257 TL. Yoksulluk sınırı ise 52.955 TL. Şu anda asgari ücretin 17.002 TL olduğunu düşünürsek asgari ücretliye yapılan zamda daha 2 ay oldu ve şu anda açlık sınırına yaklaştı bile. Yani yoksulluk sınırının zaten çok altındaydı, açlık sınırına yaklaştı. En düşük emekli maaşının da 10.000 TL olduğunu düşünürsek, ortalama emekli maaşlarını da düşünürsek milyonlarca insan aslında açlık sınırının altında yaşıyor. Dolayısıyla az önce bahsettiğim gayri safi yurt içi hasıla verisini bir de bu açıdan bakmak gerekiyor. Çünkü gerçekten çok ciddi bir kesim TÜİK'in bu hesaplamalarını dikkate aldığımızda açlık sınırının altında yaşıyor. Bu önemli bir veri. Ve biz bu ortamda tam da emekli ve çalışan kesimlerin maaşlarına yapılan zamları enflasyon artıyor diye, hazır enflasyon verileri de açıklanmışken yayının başında bahsettik, artıyor diye, talep güçleniyor diyerek kısmaya çalışıyoruz. Şimdi belki de kısmamız gereken bu kısımdan ziyade lüks tüketim. Şimdi gelir dağılımını ciddi anlamda enflasyonun bozduğu bir gerçek. Enflasyon gelir dağılımını bozuyor. Ancak bu durum aynı zamanda lüks tüketimi artıran bireylerin de tüketimlerini bir şekilde eğer talep tarafını kısacaksanız, ki bence sadece talep değil karlılığı da kısmamız lazım. Talep tarafını kısacaksanız bu noktada yapacağınız politikalarda biraz daha lüks tüketime yönelik politika yapmanız lazım. Lüks tüketimi kısıtlamaya yönelik politikalar yapmamız lazım. İşte bunu kredi kartı düzenlemeleriyle birleştirebilirsiniz. Yani insanlar evet kredi kartı kullanıyor. Birkaç hafta önce şundan bahsetmiştim. İnsanlar temel ihtiyaçları için aslında çoğunlukla kredi kartını kullanıyor. Ama bir kesim daha var. Bunlar da lüks tüketimi için kredi kartını kullanıyor. Dolayısıyla kredi kartına bir düzenleme yapacaksanız bunu mutlaka ama mutlaka lüks tüketim ve yüksek gelir seviyesine sahip insanlar üzerinden yapın. Belki de bunu şöyle özetlemek gerekiyor. Pervasızca harcama yapan yüksek gelirli kesimi dikkate aldığımızda açlık sınırının altında yaşayan kesimin gelir seviyesini arttırdığımızda talepleri artıyor. Dolayısıyla enflasyon artıyor demek tek kelimeyle bence aymazlıktır. Son olarak ise geçen hafta açıklanan dış ticaret verilerine bakalım. Dış ticaret verilerinde de ihracat %3.2 arttı. İthalat %22 azaldı. Dolayısıyla dış ticaret açığı bir önceki yılın aynı ayına göre %56.4 azalarak 6.23 milyar dolara kadar geriledi. Şimdi mevcut politikanın, iktisat politikasının dış ticaret açığını azaltma gibi bir hedefi de var. Bu hedefe yönelik Bu sürecin ilerlediğini görüyoruz. Burada özellikle şunu söylemek lazım belki de bu azalışın en önemli iki tane nedeni var. Birincisi altın ithalatı, bir diğeri ise enerji ithalatı. Bu ikisindeki azalma bu dış ticaret açığındaki azalmanın en önemli nedenleri olarak karşımıza çıkıyor. Bununla birlikte ihracatın ithalatı karşılama oranı da %76.2'ye kadar yükselmiş. Bu da önemli bir veri olarak karşımızda. Dolayısıyla tüm bunlar bir arada değerlendirildiğinde dış ticaret açığında sürecin olumluya gittiğini söylemek mümkün. Kendi içerisinde değerlendirdiğimizde olumluya gittiğini söylemek mümkün. En azından politikayla uyumlu ve beklentiler doğrultusunda bir sonuçla karşılaşıyoruz. Bu haftalık ekonomi raporundan bu kadar. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.